Selamünaleyküm sevgili dostlar. Allah kuluna zulmeder mi diye insanın aklına geliyor. Yani siz evladınıza, çocuğunuza, torununuza, eşinize, babanıza, annenize bile bile haksızlık eder misiniz? Zulmeder misiniz? Özellikle bir anne hayatını feda etmekten çekinmediği çocuğuna, bebeğine hiç haksızlık eder mi? Hiç onu üzer mi? Onun bir dediğini iki eder mi? Şimdi bir annenin evladına gösterdiği şefkat, binlerce, milyonlarca, milyarlarca annelerin gösterdiği şefkat, merhamet, Cenab-ı Hakk'ın yüz rahmetinden bir parça Cenab-ı Hak yeryüzüne göndermiş. İnsan anneleri, hayvan anneleri, bitki anneleri o şefkatle, o merhametle yavrularına bakıyor. Eğer anne baba evladına zulmetmiyorsa, haksızlık etmiyorsa, etmesini hiç düşünmüyorsa, aklına getirmiyorsa Allah niye zulmetsin? Bizi yoktan var eden, bizim her türlü ihtiyacımızı karşılayan gözümüze görme duygusu, kulağımıza işitme duygusu, beynimize pek çok bizim için hayati özellikler koyan Rabbimiz sevmek için kalp vermiş, gülmek için dudak vermiş, konuşmak için dil vermiş. Bu kadar. Ve in ta'uddu nimetallah la tuhsuha la tuhsuha diyor Kur'an-ı Kerim. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de bize bir ayet hatırlatılıyor. فَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيَظْلِمَهُمْ. Allah onlara zulmedecek değildir. وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. İnsan kendisine zulmediyor. İnsan kendisine yazık ediyor. Şeytana uyuyor, nefsine uyuyor, hevesine, arzularına uyuyor ve kendi kendine yazık ediyor. Ve kendi kendini tehlikeye sokuyor. sokuyor. Onun için Kur'an-ı Kerim ve la tulqu bi eydikum ile tehlike. Kendini elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Allah adil mutlaktır. Mutlak adalet sahibidir. Adil mutlak olan Cenab-ı Hak'tan hiçbir şekilde zulüm görülmez. Yani sosyal hayatta bir takım şeyler görüyorsunuz. İşte engelli insanlar veya çok e, savaşlarda e, büyük tehlikeler atlatmış, yaralanmış, ölmüş masum insanlar. Onlar Allah'ın kullarıdır. Allah onları bir takım musibetlerle karşı karşıya bırakmışsa onlar için çok büyük mükafatlar vardır. Ve ma ene bizallamin lil abid diyor Rabbimiz. Açıkça ben hiçbir kuluma zulmetmem, haksızlık etmem ve bizi her yönüyle Rabbimiz korur. Allah hafizdir. Bizi korur. Allah mün'imdir, bize nimetler verir. Allah Rahman ve Rahim'dir. Allah Rezzaktır. Ve Cenab-ı Hak bizi bu dünyada bir takım sıkıntılarla imtihan etse bile ebedi hayatta sonsuz bir saadete bizi hazırlıyor. Onun için biz Allah'ı nasıl bilirsek, yani kul, kulum beni nasıl sanırsa ben ona öyle muamele ederim. Zaten Cenab-ı Hak adil mutlaktır, mutlak adalet sahibidir ve biz Rabbimizi hiçbir zaman, hiçbir zaman bize zulm etmeyeceğine inanıyoruz. Zaten Cenab-ı Hak zulmetmez. Bir takım sıkıntılarla karşılaştığımız zaman bunun da bir imtihan olduğunu bilelim. Ve Rabbimize sonsuz imanımız, sonsuz tevekkülümüz, sonsuz itimadımız Rabbimize olan yakınlığımızı artıracaktır. Ve biz Rabbimiz bize zulmetmediği gibi biz de Rabbimizin yarattığı varlıklara, kullara zulmetmeyeceğiz. Çünkü zulüm insanı ebedi şekavete, ebedi kayba, ebedi cehenneme sürükleyebilir.